Herkese selam. Bugün Stitch sürpriz kutusunu açıyoruz. Şöyle yanda ben şunu, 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 şunu istiyorum. Göz kapalıları istemiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah. Arkadaşlar olmadı. Neyse. Arkadaşlar ben hemen bunu patlatıp bir geliyorum. Arkadaşlar patlamadı maalesef. Arkadaşlar açamıyorum ve açma yeri yok galiba. Hı, şurada buldum. Arkadaşlar hangisi çıkacak? Ve ananaslı çıktı arkadaşlar. Böyle bir şey. Bence güzel. Şimdi görüşürüz.